Aslında her şeyi anlıyorsun, biliyorsun da. Ne kadar gelme git desem de sana kalbime öyle bir yer ettin ki gidemiyorum. Senden tek bir haber alamayınca ölüyorum. Git demelerime inanma sakın, gitme. Ben seni böyle severken git desem de gelsen. Bu kalp benim değil, senin zaten. Atmıyor sensiz. Sana git desem de gitme. Kal benimle. Gitme. Pusulam şaşıyor sen olmayınca. Yönümü bulamıyorum. Benim evim senin yüreğin, biliyorum. Kızgınlıkla söyledim git diye. Şimdi yalvarıyorum sana dön diye. Beni bırakma ellere. Tek sen iyisin gönlümde. Sen olmayınca yetim kalıyorum bu şehirde. Korkuyorum. Yutacak beni de bu şehir. Gitme. Ben git desem de sen gitme. Yakacak bu şehir seni de beni de. Gel, yanalım birlikte. Yanalım seninle. Yanalım.